Nerede kalmıştık? Yunus idi Hızır idi.
Haftaya nasıl başladığımıza bakarak başlayalım yeni haftanın ilk videosuna. Cuma günü altında bir düşüş olmuştu. Fed'e dair beklenti Aralık ayında faiz indirim beklentisi yüzde ellinin altına inince türev piyasada. Ve yeni haftanın ilk günü bugün beklenti hala yüzde ellinin altında, hatta yüzde kırk üç civarında. Bu da altın üzerinde baskı oluşturuyor. Bugün ons altın dört bin seksen dolarda ve yurt içinde de gram altın bizim alış fiyatımız kapalı çarşıda beş bin sekiz yüz liranın altında. Ons gümüş de bugün elli bir doların hemen eşiğinde. Şimdi kısa vadede belli ki Fed'le ilgili beklentiler yön verecek altına. Ama uzun vadede iyimseriz. Ama kısa vadede işte Fed Aralık ayında indirim yapacak mı yapmayacak mı, bu önemli. Şimdi buna da elbette veriler yön verecek. Fed Başkanı Jerome Powell bir veri sisi içindeyiz demişti. Amerikan devleti Ekim ayında kapalı kaldığı için. Şimdi devlet açıldı ve veriler, yayınlanmayan veriler arka arkaya yayınlanacak. O veriler önemli. Şimdi bu hafta mesela öyle bir veri var. Perşembe günü Ekim ayında açıklanması gereken ama açıklanmayan Eylül ayı tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu aslında artık çok geçmişte kalan bir veri olduğu için piyasa üzerinde ne kadar etkili olur? Yani çok fazla etkili olması beklenmiyor ama işte enflasyon verisi gelecek filan. Onlar eğer Aralık ayında bir indirim olasılığını yeniden arttırırsa, piyasanın beklentisi yeniden yüzde ellinin üzerine çıkarsa bu elbette önümüzdeki günlerde altını ve gümüşü destekleyecek. Ama uzun vadede altının yönü yukarı, bunu biliyoruz. Fed'in indirimleri başladı, devam edecek. Mayıs ayında, önümüzdeki yılın Mayıs ayında Fed'in başkanını değiştirecek ve Jerome Powell yerine büyük olasılıkla Trump faiz indirimlerinden yana, hızlı indirimden yana bir başkanı atayacak. E bu da yine altına yarayacak. Bu arada merkez bankaları altın almaya devam edecekler ve dünyada da jeopolitik riskler önümüzdeki yılda maalesef sürecek. Bütün bunlar önümüzdeki dönemde altını yukarıya itmeye devam edecek. Dövize gelecek olursak orada da hikayemiz Merkez Bankası'nın freni. Zaten dövizi frenlemişti, yani ciddi şekilde yavaşlatmıştı. İyice yavaşlattı ama. Yani son birkaç aydır yüzde birin altında artışlar görüyoruz sepet kurda. Dolarda şimdi son bir aya baktığımızda dolarda yüzde birin çok az üzerinde ama Euro'da yüzde sıfır nokta elli civarında T L karşısında, Türk lirası karşısında değer kazanımı var. E, hatta daha da az Euro'da. Bunun sonucunda sepet kurdaki artışın bundan önceki iki ayda olduğu gibi yüzde sıfır nokta elli civarında olduğunu ve bundan sonra da olacağını görüyoruz. Çünkü enflasyon bir türlü düşmeyince, bu zaten daha önce görmüştük, Merkez Bankası kurun artış hızını iyice yavaşlattı ve iki bin yirmi altı sonu içinde yüzde on altı gibi bir çok iddialı bir enflasyon hedefi koyduğu için bundan sonra da önümüzdeki aylarda da iki bin yirmi altıda da aylık yüzde birin altında çok büyük olasılıkla dövizde artışlar göreceğiz. Bu konuda bu arada tahminler ve anketler de geliyor. Commerzbank'ın da Alman Bankası, onun da tahmini geldi. O sene sonunda doların kırk dört lirada olacağını tahmin etmiş. Biraz fazla iddialı, çok gerçekçi olmayan bir tahmin. on iki ay sonra ise bu arada elli beş lirada olmasını bekliyor. Ve Euro T L'de tahmini Aralık sonu elli bir lira kırk sekiz kuruş ve önümüzdeki yılın sonunda iki bin yirmi altının sonunda ise Euro'nun altmış yedi lirada olmasını Alman Bankası Commerzbank bekliyor.
Bu arada Acun'un kanalı T V sekizin ne kadar para kazandığını öğrendik geçtiğimiz yıl. Çünkü Borsa İstanbul halka arz için başvurdu T V sekiz ve ortaya çıktı ki geçen yıl iki bin yirmi dörtte toplam cirosu yüz doksan altı milyon dolar, iki yüz milyon dolara yakın. İngilizce'de bir deyim var. There is no business like show business. Yani eğlence işi kadar güzel bir iş yok dünyada. T V sekizin geçen sene kazandığı para bu atasözünü veya İngilizce deyimi doğruluyor ama diğer yandan cirosunda ve karında düşüş de var. Yani iyi para kazanmış ama kazandığı para da ciddi biçimde düşüyor. Acaba o yüzden mi halka arz başvurusu yaptı T V sekiz Acun? Görüyorsunuz burada cirosu iki bin yirmi beşin ilk altı ayında bir önce geçtiğimiz yılın ilk altı ayına göre yüzde otuz altı düştü. T V sekizin karında da az buz değil yüzde doksan sekizlik düşüş var. İyi kazanıyor ama kazandığı para Acun'un giderek azalıyor. Geçtiğimiz haftadan bu haftaya devreden konulardan biri, daha doğrusu sorulardan biri yatırım fonlarında ne oluyor? Şimdi geçen hafta bazı yatırım fonlarında ödemeler gecikmeye başlamıştı. Özellikle bir portföy şirketinin yatırım fonlarında Albatros Portföy'ün, Albatros Portföy'ün Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ercan Q Yatırım Bankası'na yönelik soruşturma kapsamında tutuklandı. Ondan sonra işte ödemelerde gecikmeler başladı ve sürüyor. Bugün iki izleyicimiz, bu kanalın iki izleyicisi bilgi veriyordu. Biri Hakan Bey. Hakan Bey geçtiğimiz hafta salı günü, yani on Kasım'da saat on üçten önce hisse senedi fonuna L L A'ya satış talimatı vermiş ama o günden beri para hesabına geçmemiş. Bugün aldığı bilgiye göre portföy şirketinden on dokuzunda gönderileceğini söylemişler ama bayağı gecikmeli. Diğer yandan Önder Bey, o da izleyicilerimizden biri. O da Albatros'un K H T fonuna üç gündür satış veriyor ama sürekli satış emri iptal oluyormuş. Şimdi Albatros'ta bir gecikme yaşandığı açık. Bununla birlikte Cuma günü değinmiştim. Bütün yatırım fonları biliyorsunuz sizin adınıza Merkezi Kayıt Kuruluşu'na kaydediliyor. Yani bu yatırım fonlarının başına bir şey gelse bile sizin varlıklarınız devletin güvencesinde. O varlıklar yeniden satılacak ve onun parası elbette hesabınıza geçecek. Ama tabii ki orada bir düşüş olursa değerinde ondan olumsuz etkilenebilirsiniz. Şu Albatros portföy son bir haftaya baktığımızda serbest fonlarda en fazla para çıkışı olan fonlar arasında yer alıyor. Burada onu görüyorsunuz. Son bir haftada en fazla para çıkışı olan serbest fonlar. En tepede aktif portföyün bir fonu var. Ardından Pardus portföyün kısa vadeli serbest T L fonunu, sonra Albatros portföyün bir fonunu ve biraz daha aşağıda K K L'sini yine aynı portföy şirketinin görüyoruz. Yatırım fonları demişken bu arada para piyasası fonlarıyla bazı serbest fonlar arasındaki işlemler de gündemde biliyorsunuz. Son bir haftaya baktığımızda para piyasası fonlarından bir haftada iki milyar dolara yakın Türk lirası çıkışı olmuş. Ne kadar? seksen iki milyar lira civarında geçen hafta P P F'lerden, para piyasası fonlarından para çıkışı var.
Haftanın başında konut fiyatlarına da bir bakalım. Geçtiğimiz hafta zaten görmüştük, Endeksa'nın verisi reel düşüş devam ediyor diyordu. Bugün de Merkez Bankası'nın verisi geldi. Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi ve geçen ay Ekim ayında gerçekten de reel düşüş devam etmiş. Hem de Endeksa'nın söylediğinden daha fazla reel düşüş var diyor Merkez Bankası'nın verisi. Ne demekti bu reel düşüş? Yani yine fiyatlar artmış ama enflasyondan daha az artmış. Enflasyon geçtiğimiz ay TÜİK'in enflasyonundan bahsediyoruz. yüzde iki buçuktu ve Merkez Bankası'nın verisine göre Ekim ayında fiyatlar yüzde bir nokta yedi Türkiye'de artış göstermiş. Yani bayağı bir altında. Enflasyon karşısında konutta duran, yani gayrimenkulde duran para geçen ayda erimiş. İstanbul'da daha da az artış oranı yüzde bir buçuk. Yalnız İzmir ve Ankara'da Türkiye ortalamasının üzerinde. İzmir'de geçen ay yüzde üçe yakın, yani enflasyon üzerinde orada reel artış var. Ve Ankara'da enflasyon TÜİK'in enflasyonuna yakın yüzde iki nokta üçlük artış olduğunu görüyoruz. Merkez Bankası'nın sıkı para politikası, kredi kısıtları konut fiyatlarını yavaşlattı. Ve o politikayı sürdürecekse ki sürdüreceğini söylüyor Merkez Bankası, önümüzdeki aylarda da konut fiyatlarının işte ancak enflasyon kadar enflasyon altında artmaya devam edeceğini, büyük olasılıkla böyle olacağını söylemek herhalde yine büyük bir kehanet olmaz. Amerikan borsalarında bu haftanın ismi Nvidia haftası. Çünkü çarşamba akşamı Nvidia, yani işte yapay zeka deyince akla gelen şirketin bilançosu açıklanacak piyasa kapandıktan sonra ve beklentileri yenerse bir tur daha bir yükseliş görebiliriz. Ama beklentilerin altında kalırsa biraz daha geçen hafta gördüğümüz türden düşüş olabilir Amerikan borsalarında. Nvidia haftaya düşüşle başladı ve onun etkisiyle şu anda Amerikan borsaları kırmızıda. Ama Nvidia'da şu an yüzde bir buçuk civarında düşüş görüyorum. Bu düşüşün arkasında bilanço ile ilgili olumsuz bir beklenti yok. Tam tersine çarşamba gecesi yıllık bazda karını ve cirosunun yüzde elli az buz değil arttırdığını açıklaması bekleniyor Nvidia'nın. Peki niye düşüyor? Çünkü Peter Thiel Amerika'nın ünlü girişimcilerinden, yatırımcılarından biri. Palantir'in patronu. Daha önce PayPal'da Elon Musk'ın ortağıydı. O elindeki bütün Nvidia hisselerini satmış. İşte bunun duyulması biraz morali bozdu. Peki ne kalmış elinde? Peter Thiel'in elinde hala Apple, Microsoft, Tesla hisseleri var. Ama işte Peter Thiel'in sattığının duyulması biraz morali bozdu. Ama Wall Street analistleri hala güçlü al veriyor Nvidia'da. Burada onu görüyorsunuz. Wall Street'in yani Amerika'nın kırk dokuz yatırım analisti güçlü al demiş Nvidia'da. Al diyenler on kişi, tut diyenler dört ve güçlü sat diyen sadece Amerika'da bir yatırım analisti var. Yani Nvidia'da beklentiler olumlu ve bu arada Morgan Stanley'in ünlü yatırım analisti Michael Wilson teknoloji hisselerinde yükselişin kaldığı yerden yeniden başlamasını bekliyor. Wilson neden önemli? Çünkü Wilson bu Nisan ayında, geçtiğimiz Nisan'da Trump gümrük vergilerini duyurduğunda Amerikan borsalarında sert düşüş olduğunda O düşüşün geçici olduğunu, yükselişin yeniden başlayacağını söyleyen analisti. Yani o açıdan çok saygı duyulan bir analist Amerika'da. E Wilson işte önümüzdeki yıl S and P'de yüzde on altı daha yükseliş bekliyor. Bunun da arkasında özellikle teknoloji şirketlerinin çok iyi karlar, çok iyi cirolar açıklamaya devam edecekleri yönünde Wilson'ın beklentisi var. Bunu işte bu hafta çarşamba günü Nvidia'nın bilançosunda birlikte göreceğiz. Videonun bu noktasında Türkiye'nin en kapsamlı yatırım fonu havuzu olan FONMAP'e bir dakika ayırmak istiyorum. FONMAP bir mobil uygulama ve bugünkü videonun sponsoru. Şimdi en kapsamlı yatırım fonu havuzu derken neyi kastediyoruz? Birincisi FONMAP'te bütün Tefas'taki yatırım fonlarına yatırım yapmanız mümkün. İncelemeniz, analiz etmeniz mümkün. Ama bunun yanı sıra aynı zamanda girişim sermayesi yatırım fonlarına ve gayrimenkul yatırım fonlarına FONMAP'te yatırım yapmanız, incelemeniz, getirilerini incelemeniz mümkün ve yatırım yapmanız mümkün. Bunun yanı sıra bu arada çok önemli bir başka özelliği var FONMAP'in. O da yapay zeka danışmanlığı, kişisel portföy danışmanlığı modülü FONMAP'in herkes için özel risk profili çıkarıyor ve en uygun fon sepetini öneriyor. Portföy büyüklüğünüz ister bin lira ister üç milyon lira olsun, yine bundan, yani yapay zeka danışmanlığından yararlanabiliyorsunuz. Yatırım yapmak isteyenler ama ne alacağına karar veremeyenler için FONMAP güvenli, kolay ve akıllı bir yatırım deneyimi sunuyor. Bir mobil uygulama olduğunu söylemiştim. Bütün mobil marketlerden indirebilir ve çok kısa süre içinde kendi hesabınızı açabilirsiniz. Linkini videonun altında bulabilirsiniz. Ve borsa, Borsa İstanbul geçtiğimiz haftanın ikinci yarısından itibaren dünyaya bağlandı. Bugün de öyleydi. Geçtiğimiz cuma günü dünya Amerikan borsaları eksiden artıya geçmişti. Ve bu sabah da Avrupa ve Amerikan borsaları vadelilerde artıydı. Bu sayede bizim borsada iyi başladı haftaya. yüzde sıfır nokta altmış beş artı on bin altı yüz otuz dörtten en yüksek öğleyin on bin yedi yüz yetmiş dördü gördü. Bu arada yüzde ikiyi geçti artısı. En düşük on bin beş yüz seksen beş, kapanış on bin altı yüz doksan sekiz, yüzde bir nokta yirmi beş artı. Bankalar biraz yaya kaldı, yüzde sıfır nokta on sekiz artı. Sanayi yüzde bir nokta elli altı artı ve hacim biraz arttı, yüz doksan beş milyar lira. Yani dünyaya bağlı şu anda hareket ediyoruz. Yurt için önemli bir veri yok, önemli bir beklenti, olay yok. Belki demiştik işte bu ayın sonuna doğru düşük enflasyon beklentisi fiyatlanabilir. Ama ona henüz daha var ve dünya bizi şu anda belirliyor. Yalnız bugün Bank of America'da alımlarıyla destekledi. Yani en fazla alan kurum oldu. Bugün BOFA ne zamandır bu pozisyonda değildi. Görüyorsunuz iki milyara yakın bugün alımı vardı. Tera'da yine bugün bayağı bir aldı. Karşılarında Ak Yatırım'ın bir milyardan fazla bugün satışı vardı. BOFA, Aselsan, Aselsan'da bir ihale haberi vardı. Birazdan göreceğiz. Koç, Tüpraş, Emlak ve Koza Altın bugün aldı. Tera Yatırım, Tera Menkul, Sümer Varlık Yönetimi, Tehol, Ereğli Destek Factoring aldı. Ve Ak Yatırım, Türk Hava Yolları Garanti, Koç Holding, Sabancı Holding ve Vakıfbank bugün sattı. İlk beşi netleştirdiğimizde gün sonunda dört yüz otuz iki milyon lira artıydı.
En çok yükselen sektörler bugün teknoloji Aselsan sayesinde, madencilik Koza Altın sayesinde, orman, kağıt, spor ve elektrik ve bilişim. İki sektör düştü sadece, ticaret ve iletişim. Teknolojiye en büyük desteği işte Aselsan'dan geldi bugün. Büyük bir ihale almış. yirmi altı milyon dolarlık bir medikal görüntüleme sistemi tedariki, yurt içinden bir şirket, ismini vermiyordu açıklamasında. Koza Altın yine iyiydi bugün, yüksek hacim oldu. Bilançosu çok iyiydi. Yani karında müthiş bir artış vardı. Onun etkisi devam ediyor. Fiyat bilanço sayesinde yirmi yedi yirmi sekiz liralardan otuz beş liraya kadar geldi. Diğer pozitif ayrışanlar bugün hacimli. Emlak G Y O, Koç Holding, Halkbank bugün yüzde sekiz artı. Herhalde gene yine bu Amerika'daki davayla ilgili bir beklenti var. Mia Teknoloji bugün tavan zirve oldu. Astor, Kuyaş ve Gübre. Negatif ayrışanlar ise İşçe, Tehol bugün taban dip oldu. BİM, Çan Termik bir ara devre kesti. Bordeyzing o da bugün taban dip oldu ve C V K Maden. İlk önemli destek on bin beş yüz yetmiş beşte, ilk direnç de on bin sekiz yüz on beşte. Yani şu anda yurt dışına bağlandık, öyle gidiyoruz. Yurt içinde şu anda bizim bildiğimiz bir şey yok. Ama her an burası Türkiye olabilir. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Beraber izlemeye devam edeceğiz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.